Ama kapıyı yapacağım. Ay düşeceğim ya.
Oo.
<laughs> Atladım.
Atladın mı? Hadi bir daha atla.
Bir daha atlayacağım.
Bir daha atla ama dikkat et, düşme.
Tamam. Bir, iki. Bacağım.
Ağırdı mı? Kaydıraktan kaysan acımayacak kızım.
Baba bak, baba bir de bu. Bak bu da atlayacak. Bir ben atlayacağım.
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Hadi kaydıraktan da kaysana kızım.
Korkuyorum.
Niye korkuyor musun?
Korkuyorum baba.
Niye korkuyorsun kızım?
Korkuyor.
E başta kaydın ya kızım kaydıraktan.
Ay düşeceğim.
Hadi kaydıraktan kay.
Vıy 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 vıy.
Korktum. Elis yapma. Yapma, ıslandım. Abo. Elis yapma. <laughs> Elis yapma. Arkadaşlar beni komple ıslattı. Kaç kaç kaç, Elis'ten kaçıyorum ben. Kaç kaç. Uf. Elis ıslattın beni, düşeceksin. Elis içine su alman lazım kızım önce.
Düşeceğim.
Ötekiyle yap kızım. Pembeyle yap Elis. Suyun içine sok. Çek onu. Çok sok suyun içine. Çek. Allah! Kızım beni ıslattın Elis. Hey suyu bitti onun, suyu bir daha al şimdi. Allah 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 Allah, kaç kaç kaç. Elis düşeceksin ama kızım.
Baba ne yapacağım, ne yapacağım?
Korkuyorum.
Bak, dur dur, ne yapacağım baba?
Elis korkuttu beni Elis. Allah. <laughs> Kaç. Elis kaç kaç kaç.
Kaç.
Yapma kızım. <laughs> Yapma, beni ıslattın.
Yapma. Of. Sucuk gibi oldum Elis. Islattın beni. Elis düşersin kızım ama bak dikkat et.
Baba ne yapacağım ben bunu otur?
Ha, yalancı seni. Beni kandırıyorsun değil mi? Elis beni kandırdı bir kere, bir kere daha kandıramaz Elis beni.
Kalkacağım.
<laughs> Kandıracak mı beni tekrardan?
Evet, suyu açacağım.
Su mu atacaksın?
Evet.
Atma kızım ama ya babaya. Elis korkuyorum.
He?
Korkuyorum.
Bunu kapat. Kurtaracağım seni.
Elis yapma. Gene kandırdın beni ama. Hani yapmayacaktın? Hani yapmayacaktın?
Aa, geliyor.
Şimdi ben yapacağım. Geliyorum. <laughs> Ya hep sen mi yapacaksın?
Baba. Neredesin?
Elis neredesin? Görmüyorum. Buradaymış.
Ay, yakala beni.
Ay sen beni yakala.
Dur. Yıkılacağım. Yıkılacağım. Baba ben, ben kendime kayacağım.
Hadi kay.
Kayacağım. Eşim kalksın. Neyse. Dur. Kurtarayım şunu. Tabii. Bir daha da kayar.
Hadi sen de kay.
Yıkamıyor baba.
Hadi kay kızım.
Yok kayıyor baba. Buna da gideyim. Gideyim.
Hadi kayacaktın Elis. Hani ben seni bekliyorum kayacaksın diye. Elis ben seni bekliyorum Elis kayacaksın diye. Allah Allah. Allah kaç. Oho. Elis yapma.
Nerede?
Elis yapma. Ne güzel mi? Beni ıslatıyor. Neresi güzel?
Yıkılamaz.
Sen beni yakalayamazsın ki.
Yıkılamaz, yıkılamaz, yıkılamaz.
Sen sen beni yakalayamazsın ki.
Yıkılamaz, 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 yıkılamaz.
Yavaş düşersin. Tamam yeter.